This is Metro F M.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Burası Metro F M, ben Kadir Çöpdemir. Program Aragaz. Aha bu adam da.
Bonjour, c'est Pascal Nouma.
Ya evet, yıllarca Pascal bizi diskoya götür diye bağırdığımız halde size gazoz bile ısmarlamayan Pascal Nouma.
Aa, Kadir ya. Ne, nasıl götüreyim ya abi ya? En az on bin kişi abi.
Pascal, şu duyguyu az çok e, anlayabiliyorum.
Hı.
Yani e, böyle bir tribün dolusu taraftar sana sevgi gösterileri yapıyor. Onun yarattığı duyguyu yani az çok hissedebiliyorum kardeşim.
Of of of. Müthiş müthiş bir şey abi.
Ama mesela on bin tane rakip taraftarın hep bir ağızdan ana bacı gelmiş geçmiş dümdüz gittiğinde ne hissi? Bak onu bilmiyorum bak. O, o çok enteresan bir şey.
Ve ben de onları sanıyorum.
Ne sallıyorsun abi içinden?
Bana ne diyorsanız iki katı olsun.
Peki sana en çok hangi kulüp taraftarı e, salladı Pascal?
Hmm, e, hepsini yere ayrı.
Evladım gibiler diyorsun.
Tabii tabii tabii. Ama Fener seyircisi onu yere ayırdı.
Yani sende Fener seyircisinin ayrı bir yeri mi var?
Tabii.
Neden abi?
Çok özel küfür ediyorlar abi.
Vay be, helal olsun camiaya, gurur duydum.
<laughs>
Peki Galatasaray seyircisi?
Onları geç abi. Tiyatro seyircisi.
Ama bak yeni statların yapısı çok enteresan. Ortalığı inletiyorlar değil mi kardeşim?
Akustik abi. Yoksa var ya Galatasaray seyircisi etkili değil ki.
Ama sana gıcık olacaklar şimdi bak, ben sana söyleyeyim.
Abi ben sahadaydım. Gördün mü söylüyorsun?
Öyle olsun Pascal. Ee, beni bağlamıyor vallahi. Şimdi neyse, yayınımıza başladık. Ee, Temmuz'un ortası oldu. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz Pascal. Dünya nereye gidiyor abi?
Niye abi?
Ya eskiden olsa var ya, ben on beş gündür tatildeyim. Şimdi hale bak, Temmuz ortası mesaimizin başındayız kardeşim.
Ekmek parası Kadir.
Arkadaş bu ekmek dediğim bir lira değil mi? Bu nasıl bir çalışma böyle ya? Yok arkadaşım, yok kardeşim. Üç günlük dünya için ben tatlı canım bu kadar üzmem. Konuşalım uzayalım diyorum ben hacı.
Ya Kadir sen git ben tek başıma yaparım.
Vay kara şeytan, yerime oynuyorsun değil mi?
Yok abi. Senin için dedim ya.
Vay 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 vay. Arkadaş Fransızsın, Parislisin ama içimizde dura dura Sefaköy, Teneke Mahallesi çocuğu gibi oldun yemin ediyorum. Sana bir sözüm yok kardeşim. Hadi başlayalım. Herkese hayırlı işler dileyelim, bereketli işler, kazançlı bir gün olsun. Başlayalım hadi abi.
Başlıyoruz abi.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Efendim Kadir.
Abi lütfen mail adresimizi, Twitter adresimizi verelim dinleyicimize.
Abi ya. Metro F M at metro F M nokta com nokta tr. Twitter'da var.
Hı hı.
Metro Askizgi F M ve Aragaz.
Efendim bize ulaşın, bize yazın. Bir sıkıntınız olur, bir derdiniz olur, bir paylaşmak istediğiniz bir şey, bir geçirmek istersiniz, bir, bir güzel şeyler yazmak istersiniz. Fark etmez abi.
Ha. Borcu istemeyin de.
Evet, öyle mesajlar da geliyor. Abi yolsun bir elli kağıt fişekle. Kızla dışarı çıkacağım, kuruş yok. Ondan sonra bir yüz kağıt ateşleyin falan. Ya arkadaşım bunlar bize uzak şeyler. Biz sadakamızı, fitremizi veriyoruz zaten ya.
Bende o da yok abi.
Bir de bunun şey versiyonu var Pascal. Bana bir büyük yardım et abi versiyonu var. Biliyor musun?
Yok.
Şöyle diyelim ünlüsün, e, sıkışık trafiktesin, kırmızı ışık, dilencilerden biri geliyor, uzattım bir lira, bir lira, iki lira verdim, parayı aldı, seni tanıdı, ünlüsün.
Hı.
Para tabii çok ona göre. Ondan sonra abi bana bir büyük yardım etsen ya diyor.
Nasıl yani?
Yani bir yüz kağıt falan diyor, iki yüz kağıt ver diyor. Ya tamam diyelim ki senin kafandaki gibi. İyi de biz bu parayı ağaçtan toplar gibi kolaylıkla kazandık e, mı zannediyorsun? Diyelim ki öyle, beraber mi kazandık? Ne demek bana büyük yardım et?
Doğru diyorsun abi.
Ha al Pascal'ı istediğin kadar versin.
Yok ya.
E, haklısın valla, sen o paraları kazanırken ne tekmeler ne barnaklar yedin Pascal.
Varlık.
Hani korner atılırken rakip defans tam top sana doğru gelirken böyle yapmıyor mu? Barnak atmıyor mu? K***üne?
Yapıyordu.
Onu diyorum işte, sen adama bakıyorsun yılda dört milyon dolara imza atıyor, oh ne güzel diyorsun ama ceza sahasına girip iffetli bir şekilde çıkmak çok zor, çok.
Çok çok.
Ya bu arada bize ulaşın dedik, bak dinleyici sormuş.
Ne sormuş?
Pascal askerliğini nerede yaptı diye soruyorlar.
Sivas Temeltepe.
Sivas Temeltepe mi? Sen askerliğini Fransa'da Zidane'la yapmadın mı hacı?
O sayılmaz.
Asıl askerlik buradaki diyorsun.
Tabii abi.
Ya Pascal futbolu bıraktın, tribünlerle oynamayı bırakmadın, açık söyleyeyim.
Sanatım bu Kadir.
Sen de haklısın.
Borazan, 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 borazan.
Abi, bu Razan nere?
Ya. Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam tamam çalıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini.
Tamam tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, geçen gün bir hashtag vermiştik hatırlarsan.
Yes sir. Hangisi abi?
Hani zenci olmak istiyorum çünkü diye başlıyordu hashtag.
<laughs>
Cevap yazmış dinleyiciler, bakalım mı?
Bakalım abi.
Mesela Harun diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü bu zamanda en geçerli meslek.
Çok doğru, çok doğru.
Evet. Nimet diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü beyaz erkekler çapsız.
Camiasına hazır Himmet.
Ee, Akın diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü her şey bedava. Nasıl bedava? Nasıl bedava ya her şey? Nasıl oluyor Pascal?
Ee, Zenci de yarışmaz.
Öyle mi? Ha. Sinan diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü beyaz olduk da ne oldu?
Evet. Soruk beni.
Arzu diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü sesleri çok güzel.
Oh yeah baby.
Ee, Emin diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü Beşiktaş'a sol bek olmak istiyorum.
Hiç şansın yok.
Ee, Sarar diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü kız arkadaşım zenci bebek istiyor.
Büyüyünce ne olacak?
Kerim diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü boyları uzun. Harbiden Pascal. Yani kısa zenci de vardır belki ama genellikle hep uzunsunuz ya.
Afrika'nın inişlerinde kisalar da var.
Sami diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü güzel zıplıyorlar.
Hmm, no comment.
Kamil diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü Ünal Aysal zenci istiyor. Nasıl yani?
Yeni no comment abi.
Ee, diyor birisi de diyor ki kızınca motherfucker diye bağırmak istiyorum, onun için zenci olmak.
Beyaz kendi bağı.
Ama abi zencinin motherfucker derken ki tadı beyazda olmuyor ki.
Eee, zenci kıtlı var.
Pascal sen madem zenci bir kardeşimizsin bize bir, bir ne bileyim bir R and B, bir rap bir şey söyle la canlı ha?
Hmm, o zaman prova yapayım, hazırlayayım.
Hangi şarkıyı söylersin?
Hmm, Zahide.
Zahide mi?
Evet, Neşet Ertaş.
Abi sen tam oldun ya. Ben sana rap diyorum, R and B diyorum, sen bana Zahide diyorsun. Metro F M'deyiz Pascal. Burada olur mu abim Neşet Ertaş Zahide? Mesela ne bileyim başka bir şey söylesen.
Hmm, Snoop Doggy Dogg.
Ha olur olur, o da iyi hoş ama tabii şarkı başlıyor küfür bitiyor küfür. Ben çok seviyorum. Belki daha efendi bir parça ha? Olur mu?
Olmaz abi, olmaz.
Ha illa küfür kafir diyorsun.
Var abi.
O zaman bu şarkı işini biz biraz erteleyelim ama muhakkak yapalım. Sen bize muhakkak şarkı söyle abi.
Okey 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 abi.
Ah, devam ediyor efendim Aragaz.
Devam ediyoruz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Zenci olmak istiyorum hashtag'ine gelen mesajlar devam ediyor kardeşim.
Etsin.
Ee, Murat diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü ne çekti adamlar vaktiyle.
Doğru abi.
Harbiden abi atalarımız kölelik falan, sonra ellili altmışlı yıllarda büyük bir rasizm Amerika'da, Avrupa'da yok fazla belki ama Amerika'da daha çok. Yani bütün böyle zenciliğin kahrı ya. E siz şimdi sefa sürüyorsunuz kardeşim, onlar cefa çekmiş ha.
Ama abi biz, biz de çok sektik.
Ne çektin, ne yapma ya, ne çektin?
Vallahi abi ya.
Abi başına zenci olmaktan dolayı gelmiş acı bir olay var mı Pascal?
Zencisi dediler. Kız vermediler.
Ne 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 hadi saçmalama, hakikaten mi?
Evet abi. Zencisin dediler. Kız vermediler.
Allah Allah, Türkiye'de mi?
Yok ya, Fransa'da abi.
Ee, kızın anasına babasına da hak vermek lazım ama Pascal.
Niye abi?
Ya abicim ırkçılık olarak değil de zencisin ya. Kızları belki yıpransın istemiyorlar, anlatabildim mi?
Allah vermiş. Ben ne yapayım?
Ya Allah vermiş de neyse, mübarek Ramazan orucu sakatlamayalım. Ee, devam edeyim ben. Ee, Kıran diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü zencilerde boy var abi bir, e, diyor.
Eh, evet, evet.
Evet biliyoruz bunu.
Allah vermiş abi.
Salih diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü e, Etiler civarında zenciye çok rağbet var. Nasıl ya?
Abi no comment ya.
Ha, Kemal diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü çakma saat ve kabile maskesi işinde çok para var. Sahi mi Pascal?
Onlar var ya, Afrikacınız. Ben Avrupa.
Ha, zenciler bile kendi işlerine böyle etnik bölümlere ayrılıyor yani.
Anladın mı? Evet.
Avrupalısı Afrika. Ay be, bitmiş alem be, bitmiş.
Maalesef abi.
Ee, Sakin diyor ki zenci olmak istiyorum çünkü gelecek zencilerin.
E, Doğru tespit.
Aman be arkadaş, zenci zenci sıkıldım ben. Tamam kardeşim üstün ırksınız kabul ettim ama bu kadar da olmaz ki. Biz beyazların da iyi olduğu bazı konular var ya.
Mesela?
Ee, mesela mı? Mesela. Ee, mesela. Neyse ben sana bir ayrı anlatırım bunu.
<laughs> Kadir, Zenci Power. Kabul et bunu.
Ya bununla ben yaşamayı öğrendim, bırak kabul et.
<laughs>
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, soru var.
Kadir. Kimden?
Arzum sormuş.
Mutfak robotu.
Yok insan. Gerçi o marka bir mutfak robotu da var yani. Bravo, çok dikkatlisin. Sen evde mutfağa giriyor musun?
Bazen.
Hadi canım, yemek yapıyor musun?
Yok.
Ha. İlk defa yemek yapmayı sevmeyen bir Fransız görüyorum ben ya.
Abi ne uğraşacağım ya? Kadın geliyor, yapıyor.
Ya Pascal, ben de onu diyeceğim yani. Şimdi kadına bakıyorsun servis müdürü ya da ne bileyim amir ya da bir yönetici, bir memur.
Hı.
Bugün e, eve kadın gelecek diyor. Ya, ya temizlik için, yemek pişirmek için. Ablacığım e, sen nesin, android misin?
E, ama o da çalışıyor.
Ya tamam, zaten ben şeyi anlıyorum, ev işlerini anlıyorum. Yani temizlik, ütü, o eyvallah ama yani kocanın çocuğun yiyeceği yemeği de pişirebilir sanki ya. Ha?
Niye abi?
Ya çünkü bu sadece hizmet olarak düşünme, duygun geçiyor o yemeğe. O yediğin yemekle, o adamla, o çocukla daha mutlu bir geleceğe doğru yürüyorsun yani.
Ha, mistik bir şey yani.
Hı. Hı. Ama sen yemeği başka kadına yaptırırsan ne olur?
Başkasının duygusu sana geçer.
Tabii başkasının duygusunu kocana çocuğuna geçirtiyorsun ablacığım. Ondan sonra da koca e, eskisi gibi değil evlilikler falan. Tabii nasıl olsun abi yani.
Bana ne kızıyorsun?
Ya yok kızmıyorum da elimin altında sen vardın, sana söylüyorum yani.
Soru nedir?
Ha, soru gelmişti dinleyiciden. Ha, e, sarışın kadınlar aptal olur lafı için ne düşünüyorsunuz diyor.
Evet. Yanlış.
Ha, yani katılıyorum ben, sarışınlar aptal olmaz. Onları görünce biz aptallaştığımız için belki onları aptal zannediyoruz. Halbuki sarışın var, uyanığın önde gideni.
Ama Kadir, sarışınlar bazen tutukluyor.
Yani doğal, gerçek sarışınlar. Evet olabilir. Yani tavşanın gözüne ışık tuttuğun zaman böyle donup kalıyor ya, kımıldayamıyor. Sarışın, sarışına da ilgi var, alaka var. Yani belki o ilgi ve alakayı görünce öyle tutulup kalabiliyorlar. Bu böyle aptallık değil de yani öyleymiş gibi hissediliyor diyelim biz.
Kadir, sarışın sevgililer olur mu?
Hmm. Benim? Aa, benim hiç esmer olmadı ki.
Aferin, aferin, bravo.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, soru gelmiş.
Kadir. Kimden abi?
Nihal Dümen soruyor.
Ne sormuş?
Geçen gün bir kadın için en tehlikeli durum bir erkekten gelen bu gece bana gelsene bir şey yaparız şeklinde S M S'tir dediniz. Ee, bunun için çok teşekkür ederim. Biraz daha açar mısınız? Mesela yazın bir kadın için en riskli erkek hangi erkektir diyor.
Pascal. Abi bu erkeklerin var ya hepsi riskli.
Doğru diyorsun. Ama biraz daha net bir tüyo verelim ya. Daha açık.
Mesela?
Misal dar paça beyaz flanel pantolon altına iki renk ayakkabı giren erkekten biraz tırsacaksın.
Niye?
E biraz zampara modeli.
Başka?
Yazın böyle göbekte pantolonun içine polo tişört sokan adam takılmayacaksın.
Bak bu doğru abi.
Evet. Ne bileyim ya da e, tişörtü böyle pantolonun içine girmiş ya ondan bir kıllanacaksın yani.
Doğru dedin kardeşim. E peki yazın en tehlikeli kadın?
Bu Hintli gibi giyinen kızlar var ya abi, bir de yazın böyle şal var falan.
Hı-hı. Evet.
Ben onlardan biraz korkuyorum abi. Çünkü sıcaklık gölgede kırk beş derece olmuş.
Ya.
Hala sen böyle bir şalvarın içinde. Ha bir de giyenler var. Gördüm onu taytın altına.
Ya Kadir ya. Allah var mı onlardan?
Var k***da gördüm abi.
Abi ya. Bu k- var ya. Bozdu kendini.
Vallahi sorma. Mabedi kaybettik ya. Hele Galatasaray'ın arena maçı olduğu gün k***na girilmiyor kardeşim.
Niye abi?
E bütün paralı Galatasaraylılar orada abi. Ortam acayip. Yani ben Tahtakale'ye falan gidiyorum o gün halkımla bir arada olmak için.
Ne yapıyorsun abi burada?
Abi Tahtakale'yi çok severim ben. Tahtakale mucitleri var biliyor musun? Mesela portatif dikiş makinesi yapmış. C, cebe sığacak kadar. E, küçücük al perde dik.
Hadi canım.
Tabii abi içine zeytinyağı koyup limona e, saplıyorsun, suyunu çekiyorsun mesela. Zeytinyağıyla limon suyu içeride karışıp hazır salata sosu oluyor. Tamamıyla bizim buluş ya. Tahtakale mucitlerinin buluşu. E, limon emeceği yani sıkacağı değil emeceği.
Allah Allah Allah. Allah.
Ya ya sana benim bir Tahtakale turu yaptırmam lazım. Pascal anlaşılır, sen çok bilmiyorsun orada. Tahtakale'yi bilmeyen İstanbul'u çözemez bak söyleyeyim.
Yaşasın tak takalı.
Tabii o kadar da abartmamak lazım ama güzel yerdir Tahtakale yani.
İyi peki.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, bir hashtag daha vermiştik hatırlıyor musun?
Kadir. Neydi abi?
Pascal'la evlenirim çünkü.
Aa, evet.
Onun da cevaplarına bakmadık hiç.
Ne var mesela?
Ee, mesela diyor ki e, Hatice göndermiş. Pascal'la evlenirim çünkü zenci demiş.
Hatice. Doğru seçim.
Nilüfer demiş ki Pascal'la evlenirim çünkü e, gibi parası var.
Her şey para mı ya?
Suna demiş ki Pascal'la evlenirim çünkü çok sevimli.
Mersi canım.
Tilbe demiş ki Pascal'la evlenirim çünkü zenci bebek istiyorum.
O kolay ya.
Fato demiş ki Pascal'la evlenirim çünkü hayvan gibi yakışıklı. Pascal, dünyadaki yakışıklı zenci deyince aklımıza ilk sen mi gelmesin ya da ilk kim gelmeli?
Ben? Tabii ki ben abi.
Ya orası kesin de yani ikinci kim?
Hmm, Denzel Washington.
Ha, doğru diyorsun. Ee, sen Denzel'den daha yakışıklısın ama değil mi?
Tabii. Bütün zenciler bunu bilir.
Arkadaş bugün ne zenci muhabbeti yaptık biz ya. Vallahi billahi.
<laughs>
Neyse, Meral Pascal'la evlenirim çünkü ünlü olmak istiyorum demiş.
Yaparım seni ünlü.
Çok güzel. Ee, Aylin e, Pascal'la evlenirim çünkü babama başlık parası vermesi lazım.
Başlık mı?
Bizde öyle bir adet var abi. Kızım, bazı kızların babasına para veya mal vermen lazım.
Olur, veririm.
Ne vereceksin?
Mal vereceğim.
Tamam ama ne malı vereceksin?
Ee, Kur'an'ı söyleyeyim abi.
Arkadaş sen ne tehlikeli bir adamsın. Evet, e, Orçun demiş ki Pascal'la evlenirim ama burada değil.
Aman aman aman. Allah korusun.
Amsterdam'da. Pascal ha?
Allah Allah. Tövbe tövbe. Ramazan ayı ya. Tövbe ya.
Doğru diyorsun Pascal.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro F M.
Pascal, sanal ortamlarda bizim için neler demişler bakalım hacım.
Kadir. Hadi bakalım abi.
Mümin demiş ki abi, Pascal ve Kadir abi cumartesi günleri de Aragaz olamaz mı? Olsun yoksa yol çekilmiyor. Sabah mı? Cumartesi sabahı mı kastediyor?
Dinleyelim biraz.
Tabii dinlenelim. Fuat Fırat demiş ki e, Temmuz fenasi noma ne güldüm.
Hı-hı.
E, Aragaz'ı dinlemeden güne başlayamaz haldeyim demiş. Çok güzel. Kübi demiş ki kendime kendi kendime gülmemin sebebisiniz. Harun Yıldırım, ondan sonra Aragaz kesinlikle bağımlılık yapar. Burak Kılıç, e, yarın ilk işim sabah altı otuzda uyanıp programımızı dinlemek.
Yapar. Kalk dinle.
Ya ne dinlesin, yat uyu be adam, yaz günü deli misin, boş ver, sonra şeyine pazar günü best of'una bakarsın ya. Efendim e, açık tribünden Celal, e, Aragaz hiç bitmesin reis diyor.
Eyvallah baba.
E, Alara o neydi o Aragaz, çenem ağrıdı gülmekten demiş.
Arif.
Altınoğlu efendim e, hem güldüren hem eğlendiren program demiş. Başak Açıkgöz otobüste yolda her alanda kendi kendime gülmenin keyfisiniz demiş. Kadircan Karacan sabah bütün sıkıntılarımı alan programsınız. Black Pearl zeki çevik ve ahlaksız programsınız.
Öyleyiz. Black Pearl.
Ondan sonra Elçin Öksüz Aragaz her sabah sizi dinleyerek gülümsemenin şapşallığı ne güzel demiş. Falan filan. En son Muhabbet Erdem, Kadir abi Pascal'a yazdığın şiiri okur musun bir kez daha demiş.
Rica ederiz.
Ha, tamam okurum.
Az sonra, az sonra okurum abi.
Okuruz abi. Bir, evet bir şiir okuyalım.
Tamam.
Onu ama ben şimdi onu ezberden bulamayacağım ya. Ee, şey arkadaşlara söyleyeyim, onu hemen çıkartsınlar.
Tamam.
Ondan sonra ee, sen bir şarkı çal, sonra o şiiri okuyalım.
Ben bir şarkı çalayım. Tamam abi.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal, az önce hani e, dediler ya sana yazdığımız şiiri okur musun diye.
Efendim abi. Sürpriz var mı?
Sağ olsun Fatih çıkartmış.
Evet.
Ondan sonra e, onu sana ithaf ederek okumak istiyorum. Ama alttan fondan şöyle romantik bir müzik alayım.
Dur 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 dur. Ben arayacağım şimdi.
Ayarla.
Arıyorum.
Ha, romantik.
Geliyorum geliyorum.
Fransa'da doğdu, Beşiktaş'ta oldu, gözlerim doldu. Partnerimin adı Pascal'dı, astarı zayıf olmuş köşelerde pas kaldı. Onun gibi adamlardan Schengen sınırlarında az kaldı. Ne yalanlar dolanır Pascal'ın tabiatında ne kinler. Hala çıksa İnönü'de tribünler Pascal diye iniler ve o meşhur ekinler. Ekinler diyorum Pascal'ım dize kadar. Gel diyorum gel Pascal'ım bize kadar. İnsaniyet akıyor topuktan yüze kadar. Yan yana depar atsak Pascal'ımla yokuştan düze kadar. Bir solukta çıksak gülüm sıfırdan yüze kadar. Diagonal olurdu Pascal'ımın pasları. Rakipleri pıstırır, kadınları çıldırtırdı kasları. Pascal'ım sen boş koşular değil, hoş koşular yapardın. Laf aramızda Pascal iki hafta döktürür, altı hafta yatardın. Futbolcular kesmezse hakeme de çatardın. Sözlerim içten Pascal, riya da yok yalan da. Hala merak ederim ne vardı o topanda. Lüm lüm güzel, psycho dizel, gel bize Pascal'ım gel.
Vay be ya. Arayacağım ya. Bravo ya.
Allah, bu içimizden gelenler sana karşı, sana karşı içimden gelen birkaç mısra.
Çok güzel abi ya. Helal olsun abi. Teşekkür ederim abi. Wow. Çok güzel.
Pascal, Nouma, Kadir.